Merhabalar. Bugün size sebzeli mücver yapacağım ama sebzeli kek olacak. Bunun için un olmayacak, çok az yağ olacak. Bunun için malzemelerim: bir adet patatesim, ben önceden onu rendeledim ve limonla ovdum, limona yatırdım yani kararmasın diye. Bir adet havucum, yarım pırasa, birkaç dal taze soğan, 15-20 yaprak ıspanak, yarım demet dereotu ve yarım demet maydanoz. 1-2 adet küçük şeylerden, karnabahar tanelerinden. Bunların hepsi çiğ. Bir tek nohutum var. 2 su bardağı haşlanmış nohutum. Bunları, karnabahar ve nohutlarımı blenderda geçtim. Bunları un yerine kullanacağım. Un yok bu kekin içerisinde. Bunları un yerine kullandım. Bir tek nohutum haşlanmış. Diğer bütün ürünlerim çiğ. Tüm ürünleri içerisine atacağım. Karıştıracağım ve fırınlayacağım. Kolay ve basit bir kek olacak. Bunun için havuçlarımı atıyorum içine. Patateslerimi de attım. Hepsi dediğim gibi çiğden. Pırasam, nanem. Nanemi saymayı unutmuştum. Nanem de var. Taze soğanım, ıspanağım, bol yeşillikli dereotum ve maydanozum. Vallahi mis gibi nane koktu. 2 su bardağı haşlanmış nohutumu blenderdan geçtim. Bunu un yerine kekimde kullanacağım. 1-2 adet karnabaharım, onlar da blenderdan çekilmiş. Un yerine kullanılacak. Hafif biraz karıştıracağım. Sonra bağlamak için yumurtam var, kaşar peynirim var. Biraz sıvı olsun diye yarım su bardağı sütüm, yarım su bardağından biraz az zeytinyağım, tuz, karabiber, kekik ve kimyonum var. Burada da kabartma tozum var, kabarsın diye, ve sarımsağım var. Sarımsağımı da ekleyeyim şu an. Karıştırıp fırına atacağım. Kimyonunu koyuyorum. Ben kimyonu çok severim. O yüzden biraz elimi korkak alıştırmıyorum. Karabiberim. Sarımsağın içine atmıştım. Biraz kekik. Taze kekik olsa daha da güzel olur. Tuzu. Tamam. Yumurtası, bir tam yumurta koyuyorum içine bağlasın diye. İçinde çok bir sıvı yok. Karıştırıyorum. Yumurta bence iyi geldi. Kabartma tozum var. Paket kabartma tozumu da ilave ediyorum. Bundan sonra sıvılarımı ve kaşar peynirim var. Başka da bir şeyim kalmadı. Sıvı yağım, yarım su bardağı sıvı yağımı da içine ilave ediyorum. Sebze mücverini bu şekilde hem daha sağlıklı, kızartma olmayacak, hem içinde un olmayacak da yumurta yerine başka bir bağlayıcı kullansak veganların bile yiyebileceği tarzda bir sebzeli mücver olacak.
Birazcık da sütümden ilave edeceğim. Çok koymayacağım. Birazcık daha ilave edelim. Ya, yarım su bardağı bile koymadım. Hafif ıslak olmasını istiyorum. Pişince içinde sulu sulu kalsın diye. Ve kaşar peynirleri. Benim peynirler gözüme az geldi. O yüzden biraz da içine çeçil peyniri eklemeye karar verdim. Lezzeti de artsın hem diye. Bunlar daha da yakışacak. Bol peynirli. Tamam. Zeytinyağı koyuyorum. Tepsime yağlıyorum. Altı yapışmasın diye. Üstünü bulamadım, bununla yağlayacağım. Siz de evinizdeki olan malzemelerle artık bulduğunuz bulamadığınız şekilde. Ama kesin çok lezzetli olacak ve ben bunun içine şey de koyacağım şimdi. Kırmızı toz biber. Siz isterseniz acı da koyabilirsiniz. Ben toz biber çok acı sevmediğim için biraz toz biber koymaya karar verdim. Şu an tamam. Acı severler acı da koyabilir. Ben sevmiyorum. Tamam. Şöyle aslan pençesi tutuşu. İçindeki tüm malzemeleri de sıyıralım. Kalmasın. Tepsiye yayıyorum. Bu kadar basit. Tuzlu kek diyebilirsiniz. Sebzeli mücver, fırında sebzeli mücver diyebilirsiniz. Unsuz kek olur. Ne isterseniz olur ama gayet lezzetli bir şey olacak. Fırınımı 180 derecelik fırına ayarlamıştım. Fırınım ısındı. Şimdi fırınıma kekimi koyuyorum. Takribi 25 dakika 30 dakika gibi pişecek ve alacağım ondan sonra. Tereyağımı kırmızı biberle sos yaptım. Biraz çevirdim. Ocaktan alıyorum. Sebzeli kekimi fırından alıyorum. Oh, mis gibi koktu. Mis gibi de vallahi pişmiş. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir 40-45 dakika 180-190 derecelik fırında pişti. Son 10 dakika fana üstü için kızarsın diye, biraz kurusun diye de fanı açtım. Fanlı pişirdim son 10 dakika. Sebzeli kekimi kesiyorum servis yapmak için.
Soğusu aslında daha güzel çıkacak ama uf, benimki daha sıcak sıcak şu. Ben servis için sarımsaklı yoğurt hazırlamıştım daha öncesinden. Üzerine de kırmızı biberli yağ, tereyağı döküyorum. Yapanların şimdi eline sağlık. Ben yaptığımı deneyeceğim, tadına bakacağım şimdi. Gelelim en güzel kısmına şimdi. Yaptığımızı yeme kısmı. Vallahi yumuşacık olmuş. Bıçağa bile gerek yok. Şöyle. Acayip lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Unsuz. Biraz yarım bardak süt ve yumurtayla herkesin yiyebileceği sağlıklı bir kek olmuş. Şimdiden yapanların eline sağlık diyorum. Vallahi çok güzel olmuş. Tamam.